Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni güzel paylaşımlarla karşınızdayım. Sizler için herkesin sevimlisi olan Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den aşk ve sevgi dolu paylaşımlarında sizler için video hazırladım. Umarım böyle videolarımı beğenirsiniz. İki güzel oyuncunun Gökhan Alkan ve Yağmur'un özellikle güzel paylaşımlarını YouTube kanalımda izlemek için kanalıma destek olarak abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim olanları açın ki yepyeni videolardan yepyeni siz haberdar olarsınız. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.